Cihangir abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Mehmet abi şu bizim açılış konuşmamızı yap abi video izlemeden önce ondan sonra muhabbete girelim.
Ne diyeyim ne diyeyim?
Video izlemeden önce.
Arkadaşlar bak e, videoyu izlemeden önce like. E, like, e, like ve beğeni istiyorum.
Tamam abicim. Kanalımıza abone olmamızı.
Arkadaşlar bak. Ha, arkadaşlar.
Ben de like beğeni istiyorum Kürşat.
Sen de istesen abi.
Ben de like beğeni istiyorum.
Tamam.
Sana gördüm ben Kürşat.
De, e, arkadaşlar. Ha, be, videoyu izlemeden önce e, like, e, like ve beğeni istiyorum.
Evet.
Cihangir abi hoş 50 TL.
Yeterli abi fazla fazla vallahi.
Sen onu cebine koy.
Allah razı olsun abi sağ olasın.
Var daha var biraz daha var.
Tamam abi. Yani öyle diyorsun.
Şunu da al. 1 2 3 3 3 4
Allah Allah.
4 5 Tamam mı? Bunları koy cebine.
Hmm.
Bunlar sana geldi abicim. Gönderen kişiye de buradan
Allah razı olsun.
Yani e, elinde ne kadar
teşekkürlerini ilet abi.
Teşekkürlerimizi.
biliyor musun?
Ya.
Elinde 550 milyon para var.
Cihangir abi Engin Ünal sana gö
550 milyon. Engin Ünal Beyefendi'ye sevgilerimizi gönderelim.
Ha, ha, elinde tam 550 milyon para var.
Tamam abi.
500 milyon bir de 50 milyon. 50 milyon.
Tamam abi.
Güle güle harca, güle güle.
Güle güle harca. He.
Bu sen, senin hakkın, senin hakkın.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol abi. Sağ ol.
Onu sana göndermişler abi.
Tamam
Seni
He, senin hakkın.
abi.
sevenlerin, senin hayranın. Güle güle giyin, art giyin diyorum.
Evet.
<laughs> güle güle harcayan artık kendine ne almak istiyorsan.
Ha, he, güle güle, he. Artık ne yaparsan biz karışmayız.
He.
Abi sevaptır iyi yaptılar abi.
Bizden çıkıştı.
Mehmet abi dedi ki ne gariban dedi, Cihangir'e dedi para gönderin dedi.
Evet. Evet, evet, evet. Evet, evet doğru.
Hı hı. Aynen Mehmet abi. Öyle deyince Mehmet abi öyle deyince onlar da Mehmet abiyi kırmadılar. Mehmet abinin hatırına Mehmet abinin hatırına sana da gönderdiler.
Biz sevindik vallahi.
Evet, evet kardeşim, e, maalesef doğru, doğru. Doğru kardeşim.
Maalesef doğru.
Evet. Evet.